Gelelim sekizinci soruya. Aşağıdaki romanlardan hangisi bu parçada söz edilen dönemde kaleme alınan romanlardan biri değildir? Bu dönemde roman edebiyatımızın yeni bir kimliğe kavuşması noktasında önemli bir alan oluş, olmuştur. Dönemin romanlarında işlenen başlıca konular batılılaşmanın yanlış anlaşılması, aşk, kadınla erkek arasındaki eşitsizlik, kadının toplumdaki yeri, kölelik ve tarihsel olaylardır. He. Şimdi bu konuları ele alan dönemimiz gençler Tanzimat dönemidir. Unutmayın. Yukarıda neyden bahsediyor o zaman? Şöyle diyecek olursak yukarıda açılmıyor, evet. Tanzimat'tan bahsediyor diyeceğiz. Tanzimat döneminden bahsediyor diyeceğiz. Tamam mı? Devam edelim. Dönemin yazarları romanın gerçeği vermesi gerektiğini düşün gerekli düşünde gerektiği düşünün görüşündedirler. Allah'ım. Çünkü amaç toplumsal yarar sağlamaktır. Romantizm, realizm ve naturalizm gibi edebi akımlar bu dönemin romanlarında etkili olmuştur. Evet, özellikle romantizm ve realizm e, çok fazla etkili oluyor Tanzimat dönemindeki eserlerde. Şimdi Sergüzeşt kime aittir? Sergüzeşt Sami Paşazade Sezai'ye ait bir eserdir. Peki Sami Paşazade Sezai hangi dönemdedir? Tanzimat dönemindedir hocam. Doğru. <clears throat> Ferdi ve Şürekası. Ferdi ve Şürekası öyle olmuyor. Şunu şöyle yapalım. Evet. Ferdi ve Şürekası gençler kime ait? Halit Ziya Uşaklıgil hocam. Halit Ziya Uşaklıgil. Peki Halit Ziya hangi dönem sanatçısı? Servet-i Fünun. Gençler. Şöyle sığmıyor yazalım. Halit Ziya Uşaklıgil, Servet-i Fünun. Henüz on yedi yaşında henüz on yedi yaşında Ahmet Mithat Efendi'ye ait. Gençler Ahmet Mithat'ın diğer ismini de sorabilir. Hace-i Evvel. Tamam mı? Ya da yazı makinesi falan da derler. Ama daha çok Hace-i Evvel derler. Ahmet Mithat hangi dönemde? Yine Tanzimat dönemi sanatçısıdır. Unutmuyorsunuz. Ahmet Mithat. Zehra. Zehra Nabizade Nabizade Nazım'ın eseridir. Nabizade Nazım yine Tanzimat dönemi sanatçısıdır. Gençler, Nabizade Nazım'ın yazdığı Zehra eseri aynı zamanda Türk Edebiyatı'nda yazılmış ilk psikolojik roman denemesidir. Tamam mı? İlk psikolojik roman denemesidir. Hocam ilk psikolojik roman hangisidir? Söyleyin onu. Eylül. Mehmet Rauf'un yazdığı Eylül romanı olacak. Şimdi Cezmi'ye gelelim. Cezmi ise ee, kim tarafından yazılmış? Zaten meşhurdur gençler. Namık Kemal. Peki Namık Kemal hangi dönem sanatçısı? O da Tanzimat dönemi sanatçısıdır. Bu arada Cezmi'nin de bir ilk özelliği var. Nedir Cezmi? İlk tarihi romandır. E soruya geri gelirsek. Hemen şunu elimize alalım. Ben ne aradım? Tanzimat dönemi olmayan aradım. Evet, değildir demiş. Bu Tanzimat dönemi gitti. Servet-i Fünun zaten cevabımız Bursa olacak. Tanzimat gitti. Tanzimat gitti. Tanzimat gitti. Cevabımız cevabımız evet, bir seçebilirsem işaretleyeceğim. Yeşille yapalım artık. Cevabımız Bursa olacak gençler. Ferdi ve Şürekası Halit Ziya Uşaklıgil'e aittir. O da Servet-i Fünun sanatçısıdır. Cevabımız bu yüzden Bursa olacak.